Bugün kimya öğretmenimiz Mehmet Öztürk'le birlikteyiz. Hocam, size birkaç sorumuz olacak. Ne zamandır Ahmet Vefik Paşa'da öğretmenlik yapıyorsunuz?
8 senedir buradayım. Burada olmaktan da memnunum.
Peki bu okula yeni gelecek öğrenciler neden Ahmet Vefik Paşa'yı tercih etsinler?
Okulumuz biliyorsunuz proje okulu. Buradaki öğretmenlerin hepsi alanında değerli, uzman öğretmenler. Onun için burayı tercih edebilirler. Sosyal etkinlikler çok yapılmaktadır okulumuzda. Laboratuvarımız vardır. Öğrencilerimiz spor salonundan faydalanabilmektedirler. Onun için geldikleri zaman pişman olmazlar.
Peki son olarak YKS öğrencilerine tavsiyede bulunur musunuz?
Her şeyden önce öğrencilerimizin bir hayali olmalı ve planı olmalı.
Hı hı.
Çünkü zaman su gibi akıp geçiyor. Bir bakmışsın gün geçmiş, bir bakmışsın ay geçmiş, bir bakmışsın zaman geçmiş, tükenmiş, iş işten geçmiş. O sebeple zamanı çok iyi değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Düzenli, tertipli çalışmak gerekiyor bir plan dahilinde. Hayattan bir şeyi talep etmek gerekiyor, değil mi?
Evet hocam.
Talep etmeden hayat size bir şey vermez.
Hı hı.
Bu sebeple düzenli çalışıp bir hedef koyarak bu doğrultuda kendilerini yetiştirmeleri gerekiyor. Her zaman öğrencilere söylüyoruz. Okuldaki derslere önem veriniz.
Hı hı.
Düzenli, tertipli çalışınız ve kitap okuyunuz. Bunlar çok önemli.
Evet.
Bu şekilde devam ettikleri zaman başarılı olurlar. Sizlere de okul hayatınızda başarılar dilerim. Tüm öğrencilerimize, bu sene YKS'ye girecek öğrencilerimize de başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben